Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyal Uzmanım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube Studio ne işe yarar, ne için kullanılır ve YouTube Studio'dan nelere erişebilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle YouTube Studio'da ilk girdiğinizde analiz kısmı var. Buradan e, kanalınızın açtığınızdan beridir ki veya e, mesela benim son yirmi sekiz gündür bu. Ben hemen şuradan gelip ömür boyu yapıyorum. Açtığımdan beridir arkadaşlar dört bin altı yüz seksen bir dakika izlenmişim. Dakika izlenmişim. Ama görüntülenmem de şöyle göstereyim. Evet, beş bin iki yüz dört görüntülenmem var. Buradan ay ay, yıl yıl bakabilirsiniz istediğiniz gibi. Ee, bunları ayarlayabilirsiniz de. Daha sonra buradan e, son yayınlara yayınlanan videoların tahmini görüntülenme süreleri var. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim şu ana kadar, yani yirmi sekiz Nisan'dan otuz Nisan'a kadar geçen sürede, yani iki saat iki günlük bir e, durumda ne olmuş? TikTok takipçi hilesi, Instagram şifresiz takipçi e, hilesini geçmiş arkadaşlar. Yani bu altmış sekiz izlen e, ortalama süresi e, şeyin TikTok pardon TikTok takipçi hilesinin süresi altmış sekiz olmuş. Instagram şifresiz takipçi hilesinin de yirmi bir olmuş ve TikTok keşfete çıkma da yirmi bir. İkisi eşit durumda şu anda. Diğerleri bir kalmış. Bu, buradan bunları bakabilirsiniz. Abone artışlarınıza bakabilirsiniz. Mesela şu böylelikle benim şu an üç yüz kırk dokuz gözüküyor. üç yüz elli bir şu an. Mesela ben bakayım. Ee, Mayıs'ta kaç abone gelmiş mesela? Mayıs'a daha yeni girdiğimiz için bugün bir Mayıs. O yüzden hiçbir kayıt gözükmüyor. Ama mesela e, ne diyeyim size? Nisan'a baktığımızda Nisan'da seksen iki abone artmış. Yani geçen ay seksen iki abone gelmiş. Daha sonra abonelerden gelen izlenme süreleri. Yani bana abone olan kullanıcılar yüzde yirmi dokuz. Yani bana abone oluyor ve beni izlemiyor. Ama bana abone olmayanlar ise yüzde yetmiş. Yani abone olmayanlar daha fazla izlemiş. Beğenme ve beğenmeme oranı. Ee, önceki dönem doksan birmiş. yüzde doksan bir beğenme güzel. yüzde dokuzluk bir dilim beğenmemiş. Ve son yirmi sekiz günde de yüzde doksan iki gayet güzel. En son videoların izlenme süreleri var burada. En çok dik mesela ben bunlara bakarak yapıyorum. Buraya giriyorum. Bakıyorum en üstte TikTok takipçi hilesi. Bu ne demek? İnsanların TikTok daha fazla ilgisini çekiyor. Ve ben de ne diyorum? TikTok, TikTok'ta ilgili daha çok videolar atmam gerektiğini düşünüyorum. Keşif kısmından arkadaşlar gösterimler var. Gördüğünüz gibi ben bunu ömür boyu yapacağım.
Aa, o erişilemiyor. Son üç yüz altmış beş gün. Güzel. Son bir yılda arkadaşlar, bir yılda e, mesela ben video attığım zaman siz videonun üstüne geliyorsunuz ve böyle videonun bir ön izlemesini izliyorsunuz. Yani ona gösterim deniyor ve on sekiz bin e, izlenmesi varmış. Hatta on dokuz bin diyelim. E, sekiz yüz elli dört çünkü. E, gösterim tıklama oranı bu da yüzde sekizlik ama son yirmi sekiz günde ömür boyuna bakabilecek miyiz? Bakamadık ama çok olduğu belli. Son üç yüz altmış beş güne bakalım. Bu da nedir arkadaşlar? E, videonun gösterimi yapıldıktan sonra tıklayanların yüzdesi. yüzde dokuz virgül ikiymiş. Trafik kaynağı. Yani bu da e, sizin videolarınızın nereden geldiği arkadaşlar. Yani nerelerden izlen, izlenme aldığı falan, bunların hepsi burada gözüküyor. Bu da arkadaşlar mesela ben hmm, Facebook'a vermiş, e, koymuştum bir ara, onu hatırlıyorum. İzlenim Club, İzlenim Club bana mail atmıştı. Benim bir tane e, eski videolarımdan bir tane e, Google ödüllü anketlerle ilgili bu videomu koymak istediler kendi sitelerine. Onlara izin verdim. Bir de YouTube abone kas falan. Google'dan da aratılma olmuş yüzde on dört. Google'dan arama, YouTube değil. Evet. YouTube terimleri. Yani bu terimleri kullanarak da burada YouTube zaten YouTube size söylüyor. Mesela ben TikTok takipçi hilesini insanlar yüzde yedilik bir dilim daha çok aratıyormuş. Yani benim videolarımın başlığına, açıklamasına, hatta hashtaglerine, etiketlerine kadar TikTok takipçi hilesini koymam gerekiyor. Buradan içeriğinizi öneren başlıca videolar diyor. Yani benim kanalımı daha çok YouTube banner nasıl yapılırdan bulmuş çoğu kişi. Ee, oynatma listemiz bir tane var zaten. Kitleye bakarsak buradan kitlenizin cinsiyetine, yaşına ve hangi ülkeden geldiğine bakabiliriz. Benim kitlem yüzde yüz on sekizde yirmi dörtmüş arkadaşlar. Ama son yirmi sekiz günde. Cinsiyette daha çok erkek, kadın yüzde on. Ülkeler Türkiye tabii ki yüzde yirmilik bir dilim herhalde yabancı ülke. Alt yazımız maalesef yok. Evet, tıklama yani benim e, videolar sonunda koyduğum ve i butonuna tıklama oranları var burada. Düşmüş. Oradan kimse videolara gitmemiş. Buradan oynatma listeniz varsa eğer e, görüntülenme sayısına veya e, dakikasına, süresine, her şeyine erişebilirsiniz. Analizler bu işe yarıyor. Daha sonra buradan da attığınız videoların, mesela son attığım Instagram şifresiz takipçi. Buradan arkadaşlar e, mesela izlenme süresi dakika, yani yetmiş üç dakika, ortalama e, sıfır elli. Video kaç dakikaymış arkadaşlar?
Onu bir görebilir. Ha, beş dakika. Ortalaması elliymiş. Yani ben zaten son bir dakikada anlatıyorum. Bu ortalama vermiş. Evet, gözüküyor. Mesela TikTok takipçi hilesi beş yüz otuz altı olmuş. yirmi üç like almış. Ve aşağıda aşağı doğru indikçe de e, yorumlarınıza erişebilirsiniz. Tüm yorumları görmek istiyorsanız şuradaki sıfır butonuna tıklayarak da buradan tüm bildirimleri görebilirsiniz arkadaşlar buradan. Şimdi diyeceksiniz ki siz muhtemelen e, abi diyeceksiniz siz nasıl bunu siyah yaptınız? Çok basit arkadaşlar. Şu. Buradan ayarlara giriyorum. Buraya. Daha sonra pardon şu yorum kısmına. Yorum kısmında ayarlar butonu var. Buna tıklıyorum. Burada görünüm var. Buna bastığım zaman beyaz oldu. Bastığım zaman da bir daha bastım siyah oldu. Siyah e, yani beyaz olması gözüme çok falan vuruyor. O yüzden e, siyah kullanıyorum. Arkadaşlar inşallah size yardımcı olmuşumdur. İnşallah e, işinize yarayacak şeyler böyle, e, göstermişimdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.